When the night has come, when the land is dark and the moon is the only light we'll see. No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Just as long as you stand, stand by me. And darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand, stand by me. Stand by me.
İşte Birant, ben Birant Tokaç. Bilgi Üniversitesi'nde okuyorum, öğrenciyim. Ee, böyle bir müzik sevdasıdır. Gidiyoruz. Çok e, mutluyum şu anda bu işi hani gerçekten hani profesyonel şekilde yapmaya çalışmamdan ve hocamın falan yardımcı olmasından çok teşekkür ederim kendisine tekrar. Böyle ben, bu benim.
Ne zaman geldin ruhum, görmedim seni. Uçaktan atlarken unuttum galiba, özledim. Oh, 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 oh. Sarıl bana ruhum ne olur, sar beni. Çığlıklar geçti üstümüzden, bulutlar geçti. Ve o gençlik günlerimizde senle biz. Beni öldürsen de bu ruhum, biliyor musun? Sensiz yaşamaya alıştırdılar galiba. Özledim. Oh, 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 oh. Sarıl bana ruhum ne olur, sar beni. Çığlıklar geçti üstümüzden, bulutlar geçti. Ve o gençlik günlerimizde senle biz. Seni öldürsem de bu ruhum, biliyor musun? Sensiz yaşamaya alıştırdılar galiba. Özledim. Oh, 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 oh.
Whoa.
İşte, e, kaç altıya giderken hatta beşe giderken kuzenimle, özellikle kuzenim gitar çalardı. Ben şarkı söylerdim. Hotel California falan. E, o zamandan böyle başladık. E, ondan beri işte yazları kuyuda, kumsalda bir şeyler yapıyoruz. Şimdi ilk defa böyle sizin sayenizde güzel bir şeyler yapmaya başladım.
Besten var mı biraz?
Bestem var. Şu an bir tane söz müzik bestem var. Öyle Kanatsız Melek diye başladım. Artık öyle devam gelecek.
The world was on fire, no one could save me but you. Strange what desire will make foolish people do. I never dreamed that I'd meet somebody like you. I never dreamed that I'd lose somebody like you. No, I, I don't wanna fall in love. No, I, I don't wanna fall in love with you. What a wicked game you play to make me feel this way. What wicked things to do. Let me dream of you. What wicked things to say. You never felt this way. What wicked things to do. To let me dream of you, and I don't wanna fall in love. No, I, I don't wanna fall in love with you, with you.
Yani e, tek başına sesin tabii doyurucu bir niteliği olmuyor. Hani bu işi kendiniz yaparken de ya da işte ben evde yaparken de hani yardımcı olarak gitar kullanıyorum. Çok iyi bir gitar çalamıyorum maalesef. Hani çok böyle iyi bir gitarım yok ama öyle yani en azından arkasında bir eşlik ediyor fon olarak. Güzel oluyor.
Bir müzik grubu kurmayı düşünüyorum ama işte e, müzik grubu oluşturacak kişileri bulmak biraz sıkıntı. Hani araş, çok araştırmam gerekiyor ama aynı zamanda okulum olduğu için işte böyle araştırma gereği duymuyorum. Hani varsa öyle bir istek tabii ki de yapılabilir yani. İstiyorum.
Sana uzaktan bakıyor artık gözlerim. Gönlüm senden geçmez, bana döndü hep sözlerim. Unutmak o kadar kolay mı sandın? Ayrılık bana aşktır artık. Unutmak o kadar kolay mı sandın? Yolların bana aşktır artık. Dağılmış saçların gönlünün yatağına uyandırma. Sabah olsun ben giderim, sen kal rüyamda. Aramak o kadar kolay mı sandın? Yolların bana aşktır artık. Ah gitmek o kadar kolay mı sandın? Yolların bana aşktır artık.
Geliştirmeyi tabii ki de düşünüyorum. Zaten hani ikisini aynı anda götürmeyi planlıyorum. Sesle e, gitar olayını. Çünkü gerçekten ikisinin bir şey olduğunu düşünüyorum. Kendime bir hedef, aslında bunu düşündüm. Ama bir hedef olarak değil de ben hani limitsizliği düşünüyorum. Şöyle bir şey, hani müzikle yapabileceğim en üst seviyeye, yani yapabileceğim en üst seviye şeylere kadar yapmayı düşünüyorum. Yani ne olursa yaparım, <laughs> müzik olsun yeter diye düşünüyorum.
Dünya döner bir gün daha, yeryüzünde aşk durdukça, gece erken ise bile korkma, o hep seninle kaldıkça.
Biliyorsun gitmem gerek. Yollar bitmez düşünerek. İster sonuç istersen sebep, bu düğümü çözmen gerek. Belki sana yazarım uğradığım bir şehirden, renkli bir kart atarım Mekke ya da Kudüs'ten. Sonra bir gün çıkarım sen artık dönmez derken, bir şarkı fısıldarım kulağına gün batarken. Dünya döner tek bir yana, dolsun diye gün bir daha. Ben de döndüm tekrar sana, dönmek için yana yana. Dünya döner tek bir yana, dolsun diye gün bir daha. Ben de döndüm tekrar sana, dönmek için yana yana.
Bir çalışma yapmış mıydın besteyi ve
İlk defa yapıyorum. Vallahi yirmi küsur yaşına geldim. İlk defa böyle bir şey yapıyorum. Yani heyecan da var tabii hepsinde. Yani zaten hani böyle aceleye getirmek istemiyorum mesela. Bir hani bir beste yaptım. Hani aa bir tane yaptım diye bir sürü yapayım da hemen albüm çıkartayım gibi değil de. Hani o an o ne hissediyorsam o şekilde yap, yapıp en güzel şekilde duyurmayı planlıyorum. Öyle bir planım var. Benim dinleyecek olanlara vallahi herkese sabırları için teşekkür ediyorum. <laughs> Ee, söylemek istediğim bir şey yok. Teşekkürler sadece dinledikleri için.
Ain't no sunshine when she's gone. It's not warm when she's away. Oh, ain't no sunshine when she's gone. And she's always gone too long. Anytime she goes away. Wonder this time where she's gone. Wonder if she's gone to stay. Oh, ain't no sunshine when she's gone. And she's always gone too long. Anytime she goes away. I know, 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 I I know, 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 I know. Yeah, only real things alone. But ain't no sunshine when she's gone. Only darkness every day. Oh, ain't no sunshine when she's gone. And she's always gone too long. Anytime she goes away. Oh, anytime she goes away. Anytime she goes away. So anytime she goes away.